Sayın Başkanım, değerli Galatasaraylılar, herkesi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce şunu ifade etmek mecburiyetindeyim. Sayın Divan Başkanımız Eşref Hamamcıoğlu'nun açılış konuşmasında KVK ile ilgili görüşlerinin noktasına virgülüne kadar katıldığımı belirtmek isterim. Ayrıca ilave olarak şunu da belirtmek isterim. Galatasaraylı'nın bana göre KVK'ya ihtiyacı yoktur. Galatasaraylı ismi ve cismiyle her zaman her yerde mevcuttur. Efendim, bugün yönetimimizin 3. görev yıl dönümü. 2018 yılı 22 Ocak'ta göreve gelen yönetimimiz bugün 23 Ocak 2021 3. yılını tamamlamış durumda. Bu 3 yılda Galatasaray'da doğal olarak pek çok şey oldu. Fakat bana göre yönetim kurulumuzun aldığı 3 tarihi karar her şeyin önüne geçmiştir. Kısaca bu 3 karardan birincisi dernek borçlarının borçlandırılmasının ödenemeyecek şekilde artırılmasıdır. Olmayan para için karşılıklı işlem yapılmıştır. İkincisi yine aynı şekilde geri ödenmesi imkansız şartlarla alınan kredilerle Galatasaray maalesef bankalara teslim edilmiştir. Üçüncüsü ise neredeyse yolun sonu gibidir. Hafta içinde alınan bir kararla şanlı Galatasaray yürüyüşüne mecburen Galatasaray'ın vefakar taraftarı bile dahil olmuş ve Galatasaray için yönetimle birlikte bir bağış kampanyası başlatılmıştır. Açıkça söylemem gerekirse bu son karar Galatasaray camiasını derinden üzmüştür. Bu İBAN kararının başka bir üzücü boyutu da vardır. O da daha düne kadar rakiplerin aldığı benzer kararlarla alay edilmesine rağmen bu kararı almak maalesef Galatasaray'ımıza hiç yakışmamıştır. Halbuki tüm bu kararlar alınmadan önce masada Galatasaray'ın futbol ve amatör şubeler de dahil çok daha doğru yönetilmesi için birçok farklı formül vardı. Bunları zamanında hep birlikte, hep beraber çok konuştuk. Aslında formüller hala var. Ancak Galatasaraylılar cesur olmalı.
<clears throat> Ve bu formüllerin ön adı bana göre önce Galatasaray olmalı. Ancak maalesef ifade ettiğim gibi Galatasaray'da inadın sonu İBAN olmuştu. Daha önceleri ifade etmiştim efendim. Galatasaray son 3 yılda idari olarak mahkemelerin icazetiyle yönetilirken ekonomik özgürlüğünü de maalesef bankalara teslim etmiştir. Şimdi sırada çok önemli son bir haber daha vardır. Dün basında çıkan bu haber son derece dikkat çekicidir. Bu haberi sizlerle paylaşarak yönetimimize bir soru sormak istiyorum. Efendim, haber şudur. Müsaadenizle okuyorum. Kredili transferler. Galatasaray'ın geçen salı günü Türkiye Bankalar Birliği Konsorsiyumu ile yeni bir kredi anlaşması yaptığı öğrenildi. Galatasaray 250 milyon liralık bu krediyle takım harcama limitini yükseltecek. Böylece transferlerin finansmanı sağlanacak. Haber dün yayınlanmıştır. Aradan neredeyse 35 saat geçmiş, ancak Galatasaray'dan sanıyorum transfer yoğunluğundan olsa gerek bu haber hakkında tek bir ses çıkmamıştır. Ben şahsen bu haberin doğruluğuna inanmıyorum. Zira KAP'ta böyle bir yazı, böyle bir açıklama görmedim. Ancak yönetimimizden de halen bu hususta bir tekzip yazısı yoktur. Yönetimimizden istirhamım şudur. Eğer haber doğru ise lütfen hemen tüm gerekçeleriyle Galatasaray camiasına açıklayın. Eğer değil ise lütfen hemen resmi tekzip yazısını Galatasaray web sitesinden yayınlayın. Efendim, son olarak söylemek istediğim şudur. Galatasaray'da yetkililer maalesef kurumsallıktan tamamen uzak durarak birbirlerine karşıt görüşlerini veya birbirlerinden taleplerini gayet rahatlıkla ekranlar vasıtasıyla dile getiriyor. Bu tutumunda en büyük zararı Galatasaray'a oluyor. Bilgilerine sunmak isterim. Dinleme sabrınız için çok teşekkür ederim.